Hiç fırın kullanmadan yapabileceğiniz damla çikolatalı, ağızda eriyen, çok lezzetli hem de kısa sürede hazırlayabileceğiniz bu görmüş olduğunuz kıyır kıyır damla çikolatalı kurabiyelerin yapımını göreceğiz. Nasıl hazırladık? Buyurun hep beraber yapımını görelim. Öncelikle karıştırma kabımızın içine bir adet yumurtayı kıralım. Üzerine çok az tuz ekleyelim. Daha sonra yarım su bardağı pudra şekeri ekleyerek güzelce karıştıralım. üç yemek kaşığı tereyağını eritelim. Ilık haldeyken karışımımıza ekleyelim. bir su bardağı un ekleyelim. Unu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Daha sonra yarım su bardağı daha un ekleyeceğim. Yarım paket kabartma tozu ekliyoruz. Bir paket şekerli vanilinin tamamını ekleyelim. Güzelce karıştıralım. iki yemek kaşığı kadar damla çikolatası ekledik. Güzelce yoğuralım. Cevizden biraz daha büyük parçalar kopararak hafif yağlamış olduğumuz tavamıza belirli aralıklarla yerleştirelim. Tavayı çok fazla yağlamayalım. Çünkü fazla yağlarsanız kurabiyelerin dibi yanar. O yüzden çok hafif yağlayalım. Evet, artık kurabiyelerimiz hazırdır. Üzerine uygun bir kapak kapatalım. Ocağın orta gözüne alalım ve en kısık ateşte yaklaşık yirmi beş dakika pişireceğiz. Ocağa almadan önce üzerine böyle biraz daha damla çikolataları yerleştirelim ki damla çikolatalı kurabiye yaptığımız belli olsun. Evet, videoyu oldukça kısa tuttum. Kapağını kapatıyorum. Hemen en kısık ateşte ocağın orta gözünde yirmi yirmi beş dakika arasında pişecektir. Dokunuyoruz. Gayet güzel pişmiş. Altı da gayet güzel kızarmış. İlk çıkardığınız zaman biraz yumuşak gelebilir ama soğuduktan sonra kıyır kıyır ağızda eriyen çok lezzetli kurabiyeler haline dönüşecektir. Buraya kadar da izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen.
Evet, sıcacık bir çayla veya soğuk bir sütle afiyetle tüketebilirsiniz. İzlediğiniz için de teşekkürler. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.